Merhaba arkadaşlar, YouTube Türkiye'nin en samimi kanalına hoş geldiniz. Burası samimiyetin başkenti. Bugün sizlerle beraber bu ne kadar tatsız bir foto diyeceğiniz fotoğraflara tepki vereceğiz. İnşallah bu videoyu seversiniz. Videoyu severseniz tepki videolarının devamı gelir. Aşağıda istediğiniz tepki videolarını söyleyebilirsiniz. Ama telifsiz olmasına dikkat edin. Çünkü telif yemek istemiyorum. Şimdi başlayalım. Hadi bir şey deneyelim ve bu videoya tam 50 beğeni gelsin. Evet arkadaşlar, elimizde bugün 15 tane foto var. Şimdi başlıyoruz. İlk fotoğrafla başlayalım. Akıl sağlığımı korumaya çalışan ben ve tam kapama döneminin geldiğini duyunca ben. Aynen böyle arkadaşlar, tam kapama döneminden resmen böyle kaçıyordum. Korkuyordum. Hala da korkuyorum. Gündemde uzatılması gündemdeymiş. Yani 10 gün daha uzatılması gündemdeymiş. İnşallah uzatılmaz. Uzatıldıkça ben kafayı yiyeceğim. Delireceğim. Sizler de öylesinizdir. Kesinlikle öylesinizdir. Çünkü bir şey yapamıyoruz yani. Arkadaşlar bu arada arkada araba sesi geliyorsa aldırmayın. Çünkü biz cadde başındayız. Tam kapama dönemindeyiz. Ama vızır vızır arabalar geçiyor. Vallahi usandım. Diğer fotoğrafımıza geçelim. Behlül'ü MS'den sileceksin. Hazal Kaya'nın çok eski bir fotoğrafı olması lazım. MS'den sileceksin diye bir espri yapmışlar. Hallettin mi ailenle sıkıntılarını? Evet canım. Konuştuk, barıştık kocamla. <laughs> Adam burada tam bir yıkılma yaşamıştır arkadaşlar. Çünkü yukarıdaki sanırım kadının sevgilisi ya da adam kadının sevgilisi sanıyor ama kadın evliymiş. <laughs> Demet Akalın bir story paylaşmış. Storiesinde çok güzel hareketler 2 etiketlemiş ama izlediği program Güldür Güldür Kurul Skeci. <laughs> Bu da Acun Ilıcalı. Acun Ilıcalı'yı küçültmüşler. Acun Ilıcalı'nın boyunu kısaltmışlar ve bu foto gerçekten çok tatsız ya. <laughs> Bu fotoğrafta bildiğiniz gibi bir Türk denizden çıkarken yakalanmıştı bu tam kapama döneminde ve polisler ona ceza yazmaya çalışırken habercilere yakalanmıştı. Bu fotoğrafta da beyefendi onlar Romalı diye polisler uyarma yapmışlar. Şurada da gördüğünüz gibi Tarkan filminden bir kesit var. Bu fotoğrafta da Eser Yenenler'i, karısını, çocuklarını, her tarafını Eser Yenenler yapmışlar. Bütün fotoğraf Eser Yenenlerle dolmuş. Bu fotoğrafta da Masumlar Apartmanı'nda Gülben ve Safiye'nin yanına Muharrem İnce'yi koymuşlar ve Muharrem İnce ile beraber kahvaltı yapıyorlar. <laughs> Ağlayacağım, bu kadar tatlı ve minnoş olmak zorunda mısın diye bir fotoğraf ama her tarafı, kadının her tarafı çizik çizik. Hayvanlarda ya da kedilerde böyle bir şey var sanırım. Siz ne kadar severseniz sevin, onların içgüdülerinden midir nedir bilmiyorum, çiziyorlarmış her tarafınızı. Hayvan besleyenler bunu daha iyi bilir. 50 yıldır beton yiyen Nazmiye Hanım'ın sorunu nedir? Acaba sorunu ne? Beton yemesi olabilir mi? 50 yıldır beton yiyen bir kadının sorunu ne olabilir acaba? Beton yemesi olabilir mi?
Kıvanç Tatlıtuğ, Ekmek Reis ve köpek ve kediler var. Millet de onlara bakarak fotoğraf çektirmiş gibi gözüküyor. Ama tabii ki de bir montaj. Bu fotoğrafta da Maraşlı dizisini izleyenler bilir. Ben izlemiyorum ama trendlerde gördüğüm için söylemek istedim. Onun fotoğrafını ve spor yapan bir kadının fotoğrafını birleştirmişler. Sanki Maraşlı fotoğrafta spor yapıyor gibi gözüküyor. Bu fotoğrafta da Maide'nin Altın Gün diye bir film var. Ezgi Mola'nın bir filmi. O fotoğrafı montaj yapmışlar. Billie Eilish diye bir sanatçı var. Şarkıcı mı bilmiyorum. Öyle bir sanatçı var. 16-17 yaşında bir sanatçı sanırım. Onun fotoğrafını montajlamışlar. 19 da olabilir. Tam bilmiyorum ama yabancı bir sanatçı olduğunu biliyorum. Onun fotoğrafını montajlamışlar. Sanki altın gününde gibi. Koluna da altın bilezikler takmışlar. Evet, bu fotoğrafta da Rihanna ve Behzat Ç'nin birleşimini görüyorsunuz. Rihanna ve Behzat Ç. aynı karede. Rihanna tam bir roman havasıyla böyle oturmuş. Behzat Ç. de ayaklarını uzatmış bir şeyler izliyor. Diğer fotoğrafımıza geçelim. Sen insanın psikolojisini bozarsın. Evet, benim de şu an Türkçem bozuldu sanırım. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tepki videosu istiyorsanız istediğiniz tepki videolarını aşağı yazın. Onlara tepki verelim ama telifsiz olmamasına dikkat edin. Telif olursa sıkıntı olabilir. O yüzden telifsiz şeylere bakın. Herkese iyi günler. Bu arada arkadaşlar arkadan ses geliyorsa lütfen kusura bakmayın. Kapanma var ama millet vızır vızır geziyor.